Herkese merhabalar dostlarım. Natural Finans kanalına hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle videoda anlatılanlar kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Tarih 17 Eylül 2023 günlerden pazar saat 05.47. Bu videoda Füzül Gayrimenkul, Asça Gayrimenkul, Kaleseramik, Atakey Patates gibi hisselerin analizini yapacağız. Cuma günü gerçekleşen işlemlere bakacağız. Bu hisselerin uzun, orta ve kısa vadede olurlarını yorumlamaya çalışacağım. Kapak resminde gördüğünüz hisselerin analizini yapacağız yani kısacası. Videomuza geçmeden önce kanalımıza ilk defa geliyorsanız lütfen abone olun dostlarım. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ihmal etmeyin ki daha fazla insana faydamız dokunabilsin. Yorumlarımız sizlere fayda sağlıyorsa daha fazla insana fayda sağlaması açısından yani siz videoyu beğenince daha fazla insan videoyu görecek zaten mantıken. O yüzden beğenirseniz çok sevinirim. Beğeniler de bu aralar biraz düşük kaldı zaten. Ayrıca açıklamalar kısmında bir Instagram adresi bıraktım. Bu Instagram adresinden de kendi girdiğim kısa ve orta vadeli, uzun vadeli hisseleri, işlemlerimi paylaşıyorum Telegram grubunda. Bu gruba gelmek için benimle buradan iletişime geçmeniz gerekir. Ve bütün postları, reelsleri beğenip beni takip etmeniz gerekir dostlarım. Çok uzattık. Videoya geçebiliriz. Kafanıza takılan bir şey olursa yorumlarda sormaktan çekinmeyin lütfen. Hepsine yanıt vermeye çalışacağız. İlk olarak Füzül Gayrimenkul ile başlayalım. Bizim için en önemli nokta şu anlık 16.85 noktası. Yani şu kötü gidişat. Ayın kaçından beri? 24 Ağustos'tan beri bir düşüş trendinde olan bir hisseden bahsediyoruz şu anda. Artık yani uzun vade açısından, bakın özellikle söylüyorum, uzun ve orta vade açısından, yani orta vade nedir diye soranlar olursa orta vade benim için 6 aydır dostlarım. 6 aya kadar. 1 aydan 6 aya kadar olan süre zarfıdır. Uzun vadede 6 ay dahil ve fazlasıdır. Uzun vadede 1 yıla kadar, hatta 2 yıla kadar uzayabilir benim için. Kısa vadede 1 aylık süre zarfıdır. Bunu söyleyeyim de kafanıza takılan bir şey olmasın. Şimdi orta ve uzun vade açısından açıkçası şu an fiyatı biraz daha oluruna geldi gibi. Yani görüyorsunuz grafikte oldukça düştü. Yani çok sert düşüş yaşadı. Burada bariz bir şekilde gözüküyor. Yani bu hisseyi uzun zamandır takip edenler bilir. 16.85'lerin üstünde kaldığımız sürece bir problem yok. Yani düşüş devam etmeyebilir 16.85'in üstünde kaldığımız sürece. Fakat yönü aşağı yönlü, yani herhangi bir kırılım gelmiş değil zaten. Burada CCL'dan bir şey var. Uyumsuzluk var. Bu uyumsuzluk ne kadar fayda eder, ne sağlar bilmiyorum. Fakat var yani, bunu bilin. Düşüş hala daha devam edebilir. 16.85'lere kadar. Burayı kırıp kıramayacağı bizim için çok önemli. Yani 16.85 biraz zor. Yani burada bir takılmış daha öncesinde gördüğünüz gibi. Burada bir Tekrardan bir takılır gibi yapmış. Bu şekilde yani biraz zor gibi gözüküyor orayı kırabilmek. Bu hissede açıkçası uzun vadede ben çok beğenmiyorum ama önümüzdeki özellikle birkaç ayın, yani süre tam olarak ben de kestiremiyorum fakat Şubat'a kadar olan sürede gayrimenkul his şirketlerinde, gayrimenkul hisselerinde bir yükseliş beklediğim için elimde bir miktar bulundurduğumu söyleyebilirim. Bizim için 13.15'te bir sonraki destek noktamız. Fakat ben oraya kadar gerileyebileceğini düşünmüyorum açıkçası kısa vadede. Tabii ki çok ekstradan kötü şeyler olmazsa, endekste bariz bir şey olmazsa yani. <clears throat> Direkt gün içerisindeki işlemlere götüreyim ben sizi. Olası bir yükseliş nasıl yükseliş gelir? Şimdi bu hissede yükselişe geçeceğini nasıl anlarız? Aslında bunun formülü bir sonraki dibin yukarısında kapatmak. Yani 19.14, bakın görüyorsunuz burada. 19.14'ün üstünde bir kapanış yapması gerekir. Hatta işimizi biraz daha ihtimalini arttırmak için 20 liranın üstünde çıkması gerekir. 20 liranın üstüne çıktığında Füzül Gayrimenkul benim açımdan yükselecek anlamına gelir. Devam edelim. <clears throat> Gün içerisindeki işlemlere götüreyim ben sizi direkt. Aracı kurum dağılımı gereksiz aslında. Bunu açmayalım. Direkt ben derinlik ve takas analizinden ilerleyelim bu videoda. Çok da uzun olmasın. Sizlere sıkmayayım ayrıca. 35.000 not alış tarafında 10 kademe derinlikte, 70.000 not da satış tarafında. Yani bariz bir şekilde 10 kademe derinlikte satışların baskın olduğunu söyleyebiliriz. Bu da açılışı belki biraz negatif yönde etkileyebilir. Fakat hafta sonu olduğu için çok da yorum yapmamız mümkün değil. Yani biraz daha negatife yatkın ama. Genel anlamda derinlikte de 1 milyon 95 bin not satış emri, 615 bin notta alış emri olduğunu söylemek mümkün. Bu da oldukça ciddi bir makas farkı olduğunu gösteriyor. Biraz daha yükselmesinin daha direniyor yani. Yükselmesinin zor olacağı anlamına geliyor bu fiyatlarda biraz daha. Devam edelim. Direkt takaslara götüreyim ben sizi. Neden düşüyor bu hisse bu kadar? 15'ini alalım en son işlem gününe. Şöyle güzel. Baktığımızda ellerinde fazla miktarda lot olan kurumlar hangileri? Vakıf, Ziraat, İş, Garanti, Yapı Kredi. Bakın burada 9-10 kurum, yaklaşık 9-10 kurum yer alıyor şu an, saymadım. Bu kurumların <clears throat> takas analizi açısından olumlu olması için alışa geçmesi lazım. Neden bu kurumlar önemli? Çünkü ellerinde fazla miktarda lot var. Ve almaya devam ediyorlarsa uzun vade açısından bu olumlu işarettir benim düşünceme göre. Ve burada da dün satmışlar, bakın görüyorsunuz. Dünün notlarına bakın. Bugün fazlasıyla almışlar. Yani bir ivme gelebilir bu fiyatlardan artık. Dikkat etmekte fayda var. Bakalım ne olacak ilerleyen günlerde. Direkt devam edelim. Diğer hissemize geçelim.
Kaleseramik en son işlem gününde bariz bir şekilde yükseldi. Fakat bu olayı aynı şekilde burada da yapmıştı. Burada da yaptı. Yani birebir aynısını yaptı. Bunda pazartesi günkü gidişat çok önemli olacak. Momentum ve histogramda bir uyumsuzluk olduğunu söyleyebiliriz. Fakat burada bulunan destek bölgesini, direnç bölgesini özür diliyorum, kırdı. 95.40 üstünde kapanış yaptı. Hatta 97.80 üstünde kapanış yaptı. 97.80'de şu anda. Fiyatı da gayet iyi. Pazartesi günkü gidişat çok önemli dediğim gibi. Ne olursa sert, sert olur gibi. Yani sert hareketler biraz daha devam eder gibi. Ya yukarı yönlü ya aşağı yönlü. Ben yatay olabileceğini düşünmüyorum açıkçası. Bollinger Bandlarının en üstünde olduğunu söyleyebiliriz. Parabolik sarında hala da aldı olduğunu söylemek mümkün. Bizim 95.40 üstünde kaldığımız sürece bir problem yok. Yükselişler devam edebilir açıkçası. En önemli noktamız eğer ki bu hisse 84.85'in altına düşerse bir müddet düşüşler devam edebilir. En önemli nokta 84.85 dediğim gibi. Oradan sonrasında bizleri karşılayacak olan nokta hatta bayağı ciddi bir miktar makas açılıyor. 71 liralar oluyor. Yani arada %10'luk bir fark var hemen hemen yaklaşık. Tam hesaplamadım bunu. Bu şekilde. Bir de direkt gün içerisindeki işlemlere götüreyim ben sizi. Tavan kapattı en son işlem gününde, gayet güzel. Tavanda bekleyen, yani 97.80 fiyatında bekleyen, anlık olduğu fiyattan bekleyen 735.736 lot alış emri olduğunu söyleyebiliriz. Gayet iyi bir miktar. Alış tarafının tamamı da eğer ki bir miktar düşmesi halinde gerçekleşecek olan emirler ki kalırsa bu emirler 1 milyon 86 bin lot şeklinde inceleyebilirsiniz. Pazartesi günkü gidişat kestirmek mümkün değil yani ama ben yatay olabileceğini düşünmüyorum açıkçası. Yani ne olursa sert olur benim düşünceme göre. Bakalım bu hisseyi tavan yapan neymiş? Takas analizi diyelim şöyle. Hatta aracı kurum dağılımından daha iyi anlayacağız şimdi bunu. Bu hisseyi tavan yapan şey dostlarım yabancı yatırımcı. Bakın görüyorsunuz burada. Yabancı yatırımcının yaklaşık hemen hemen %50, %55 oranında alışta olduğunu görüyoruz. Yani bu hissenin alışları yabancı yatırımcı tarafından yapılmış. En son işlem gününde yani cuma gününde %55 oranında. Çok ciddi bir miktar. Yani bugün cuma günü yani tavan olmasının en büyük sebebi yabancı yatırımcı. Satış tarafı da bu şekilde. Mantıken hisse yükseldiğinde yabancı yatırımcı aldığında uzun vade götürecek olan kurumlar kar satışlarına başlıyor ki yapıyorlar bu şekilde. Şimdi bunun takas analizine olumsuz diyeceğiz mantıken. Aslında olumsuz olan bir durum yok. Onu da açıklayacağım şimdi size. Direkt takas analizindeyiz şu an.
Burada ellerinde fazla miktarda lot bulunduran kurumlar bakın nasıl şelale, nasıl satmışlar. Çünkü bunu neden sattıklarını da söylüyorum. Çünkü yabancı yatırımcı aldı. Yani yabancı yatırımcı bu hisseyi primlendirdi şu an. Bunların da bir miktar kar satışı yapması gerekir. Fakat böyle iki gün üst üste satış yaptılarsa bu biraz sıkıntı olabilir. Şöyle grafikten bakalım. 2 gündür mü yükseliyor? 14 Eylül'den beri yükseliyor. Aynen. 14 Eylül'den beri yükseliyor. O yüzden olabilir yani. İki gündür alıyor da olabilir yabancı yatırımcı şu an burada. Ona da bakalım. City. Burada düzgün gözükmüyor. Yani takas analizi açısından uzun vade götürecek olan kurumlar bir miktar kar satışı yapmış gibi gözüküyor. Tabii ki önümüzdeki haftadaki gidişat bizim için çok önemli olacak. Neler almış, neler satmış asıl rolü o hafta belirleyecek gibi gözüküyor. Yani şu an açısından hafif biraz daha negatife yatkın gibi gözüküyor Kaleseramik. Fakat beni linçlemeyin lütfen yani. Kaleseramik benim elimde de var uzun vadede. Ben de beğeniyorum. Burada önemli olan dediğim gibi önümüzdeki hafta. Tam anlamıyla olumsuz diyemiyoruz şu anda buna. Çünkü yabancı yatırımcının primlendirmesi sonucunda satılmış lotlar burada yani. Çok bu adamlar durduğu yerde satmamış bunu. Bu şekilde. Hızlıca diğer hisselerimize geçelim. Asya Gayrimenkul. Açıkçası bunda da orta vade açısından fiyatının uygun olduğunu düşünüyorum ben. Orta vade bakın 6 aylık süre zarfı içerisinde. Ben bu fiyatların mutlaka yani benim düşünceme göre üstüne çıkabileceğini düşünüyorum. CCI'da bir tane uyumsuzluk var gibi gözüküyor. Aynı şekilde geçtiğimiz günlerde düşüş yönlü bir uyumsuzluk varmış. Fakat bu çok fazla etki edememiş. Yani hemen hemen bizi buradaki dirence kadar götürebilir gibi gözüküyor. Yani bunu tam olarak kestiremiyoruz tabii ki ama 22 liralar bizim için önemli. Bakın 22 değil hatta. 22 neresi o? 22.06. 22.06'nın üstünde kapatırsak artık bir nevi yükseliş gelebileceği yönünde işaretlerdir bu benim için. Burada da bakabileceğimiz en önemli nokta 20.24'ün altına düşmemesi. 20.24'ün altı bizlere bir sıkıntı getirebilir. 17'leri getirebilir. Bu da büyük sıkıntı olur. O yüzden 20.24'ün üstünde kalmamız önemli ki ben kalabileceğimizi düşünüyorum açıkçası. Yani tam anlamıyla bir 17'ye dayanmaz yani benim düşünceme göre. Yani dayansa da endeks bariz bir satış yemiştir. Borsada bariz bir baskı vardır. O yüzden olabilir. Normal şartlarda olabileceğini sanmıyorum ben. Başka da orta vade açısından dediğim gibi yükseliş bekliyorum Asya Gayrimenkul'de. Bu şekilde.
Şimdi orta vade diyoruz da bu çabuk da sonuçlanabilir yani. Asya Gayrimenkul'ün işlemlerine bakalım hızlıca. Video uzadı biraz, sizlere sıkmak istemiyorum. Alış tarafı çok bariz bir şekilde baskın. Bakın anlatayım. 21.24 fiyatından, yani anlık olduğu fiyattan 131 bin lot alış emri olduğunu söylemek mümkün. Bu da açılışı belki pozitif yönlü etkileyebilir. Genel anlamda derinlikte de alışlarla satışların arasında çok bariz bir şekilde baskın yok. Fakat var yani çok bariz bir şekilde baskınlık yok. 1 milyon 200 bin lot alış emri, 1 milyon 800 bin lot da satış emri. Fakat genellikle zaten hisselerde satışlar baskın olabilir. Benim gözlemlediğim bunca yıllık tecrübeme göre satışlar baskın oluyor genellikle. Kar satışları yerleştiriliyor vesaire vesaire. 10 kademe derinlikte alışlar zaten baskın bariz bir şekilde. Bu da yani olumlu etkileyebilir yarın açılışı. 489 bin lot alış emri, 89 bin lotta satış emri olduğunu söylemek mümkün. Direkt takaslara götüreyim sizleri. Buraya baktığımızda bizim için önemli olan kurumlar neler yapmış onlara bakacağız. En son işlem gününde gayet güzel arkadaşlar. Bakın dünün notlarına göre tamam belki çok iyi değil. Hatta dünün notlarına göre iyi gibi ya. Bir dakika. Yani dünün notlarına göre hemen hemen aynı gibi. Şu an yatayda ilerliyor gibi takas analizi. Fakat olumluya biraz daha yatkın gibi. Özellikle birazcık daha artı olarak görüyorum ben bunları şu anda. O yüzden biraz daha olumluya yatkın olduğunu söylemek mümkün takas analizinin Asya Gayrimenkul'ün. Ellerinde fazla olan kurumlar alış yapmışlar. Direkt bir diğer hissemize geçelim. Atakey Patates. Uzun vade açısından beğendiğim bir hisse. Yani aynı zaman diliminde halka arz oldukları için grafikleri çok benzer yani görüyorsunuz burada. Yatırımcıları bir oluyor genellikle. Aynı yatırımcılar aynı hisselere yatırım yapmış gibi gözüküyor buradan benim anlayacağım yani. 68.55'in üstünde kalmamız gerekiyor. Çok önemli. Eğer ki 68'in altına düşersek bizleri 58'ler bekliyor olabilir. 68'in üstünde kaldığımız sürece eğer ki bir yükseliş gelirse de ilk karşılaşacağımız direnç noktası da 74.90, 80, 85.10 şeklinde. Fakat yükselişi tam anlamıyla teyit etmemiz için bizim yani çok ters bir grafik oluşmuş burada. Buraya kadar güvenli bölgede değiliz 85 seviyesine kadar. Fakat orta güvenli dersek de 80 seviyesinin üstüne gelmesi gerekir. Bir yükselişin yükseliş olabileceği anlamına gelmesi için benim açımdan. CCI'nin aynı şekilde bunda da bir uyumsuzluk form şeyi varmış, göstergesi varmış indikatörde. Bu şekilde.
Bakalım neler, neler olacak. 68.55'lere kadar çekilmeler gayet normal olarak karşılanır benim açımdan. Bollinger Bandlarında orta seviyesinde seyrettiğini, parabolik sarında satta olduğunu söylemek mümkün. Bir miktar daha çekilmeler meydana gelebilir buradan benim anlayacağım da. Tabii ki endekste çok önemli etken. Bunu sık sık söylüyorum video içerisinde. Devam edelim. Gün içerisindeki işlemleri göstereyim sizlere. 10 kademe derinlikte anlık olduğu fiyattan 69 fiyatından yani 23.000 lot alış emri var. Alışta bir baskınlık var. Bu da açılışı belki pozitif yönünü etkileyebilir ki hafta içi bir gün olsaydı böyle diyebilirdik. Fakat hafta sonu olduğu için bir şey diyemiyorum. 10 kademe derinlikte bariz bir şekilde alışlar baskın. 48.000 lot alış emri, 15.000 lotta satış emri. Fakat bu kısayı etkiler. Yani açılışı etkileyebilir en fazla. Fakat genel anlamda derinlikte 101.000 lot alış emri, 430.000 lotta satış emri olduğunu söylemek mümkün. Bu da çok bariz bir, yani bayağı bir makas farkı olduğunu gösteriyor. Hemen hemen 4 katı satış emri var alt kademelerde. Devam edelim. Takas analizine bakalım Atakey'in. Neler olmuş? Niye açamadık? Heh, böyle galiba. Aynen. Tamam, doğru. Genel anlamda yani baskın ya. Yani şöyle bir elindeki şeyi kıramamış yani daha. Oradaki baskıyı kıramamış. Çok bariz bir şekilde alışlar baskın değil. Kırıntı kırıntı diğer kurumlar alıyor ama bir lotta sağlam şey boşaltıyor. Elindeki lotu boşaltıyor. O yüzden engel olunuyor yani bir şekilde. Direniyor daha buralarda. Olumlu veya olumsuz olduğunu söyleyemeyiz fakat olumluya dönmemiş gibi gözüküyor daha. Bu şekilde Atakey patates hakkında söyleyeceklerim de. Umarım sizlere bir nebze de olsa faydam dokunabilmiştir. Eğer ki faydam olduğunu düşünüyorsanız ve videomuzu beğendiyseniz, analizlerimi beğeniyorsanız videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın ki daha fazla insana ulaşabilelim, daha fazla insana faydamız olabilsin. Yorum yapmayı ihmal etmeyin lütfen. Yorumlarda da istediğiniz soruyu sorabilirsiniz, hisselerle alakalı tabii ki. Instagram'a gelirseniz de sohbet bile edebiliriz yani. Bu da fark etmez. Burayı takip etmeyi de unutmayın dostlarım. Buraya ayrı bir insan emek veriyor. Onun emeğinin karşılığı olarak da burayı da takibe alalım. Çok makbule geçer bu şekilde. Kanalımıza da ilk defa geliyorsanız bir abone olun derim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun dostlarım.